En sevdiğim şarkı Begin. En sevdiğim hmm, de Demon Slayer karakteri Giyu. Ee, en sevdiğim ee, durun be. En sevdiğim renk siyah. Şey tam bilmiyorum ama en sevdiğim kişinin baş harfi N. Nagası N'si. Freddy diyebilirim. Freddy'yi de çok seviyorum. Başka bir dilli olduğu için S Türk mü yoksa ee, şey mi bilemiyorum. Şöyle diyelim. Serini Angel. on altı yaşında ve çok seviyorum onu. Görüşürüz arkadaşlar.